Uzakta olmasına rağmen bu nedenle de
Elini çeker misin? Elini, elini Ömer. Başkanım. Ay saçım. Saçımı.
Kolay gelsin arkadaşlar. Trabzonspor'un öyle bir hale getirmemiz lazım ki konuştuğumuz konuların hiçbirini artık önümüzdeki yıllarda konuşmamamız lazım. İnsanları daha mutlu haberlerle anmamız lazım, konuşmamız lazım. Dolayısıyla önümüzde bunlarla alakalı çok ciddi bir süreç var. Yani işimiz zor. Az konuşup çok iş yapmak lazım. Ee, elimizden gelen her şeyi ortaya koyacağız süreçte. Önce ekonomi diyeceğiz. Ekonomiyi düzeltmemiz lazım olduğu bir gerçek. Trabzonspor'un gerçeği değil, Türk futbolunun gerçeği bu artık. Ee, insanlar hani bunu bugün de bakıyorum hani sanki sadece Trabzonspor'un sıkıntısı varmış gibi görüyorlar. Halbuki öyle bir durum yok. Şu anda tüm kulüplerin çok ciddi bir problemi var bu konu hakkında. Trabzonspor'un da böyle bir problemi var, doğrudur. Ama Trabzonspor'un bunda çözecek gücü de var. Ee, diğer kulüpler zaten bizi ilgilendirmiyor. Ee, ne yaparlar, ne ederler. Ama biz kendi açımızdan baktığımız zaman bu problemin çözümüyle alakalı çalışmalarımızı zaten on on beş gündür yürütüyorum ben. Ee, bu önümüzdeki hafta daha hızlı bir süreç olacak. Gereken neyse yapacağız. Şimdi e, Trabzonspor'un kalıtsal problemleri belli. E, artık Trabzonspor'un çok ciddi bir e, borç yükü var. E, yılların verdiği bu borç yükünü bir an önce yönetilebilir hale getirmemiz lazım. Yönetilebilir hale getirmek için de böyle hani e, ufak çaplı projeler değil ama büyük çaplı projelerin bir an önce hayata geçirilmesi lazım. Bu paraların blok blok kapanması lazım ki bu faiz yükünden kurtulalım bir an önce. Bununla alakalı iki üç projemiz var. Toplamda yani altyapıda içine kattığımız zaman farklı farklı alanlarda Trabzonspor'a gelir getirici çalışmalarımızı zaten önümüzdeki dönem içerisinde açıklamaya başlayacağız. Hani ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Trabzonspor bu süreci çok e, açık bir şekilde yürütecek. Yani ben şunun sözünü siz ziyaretinizde de vermiştim. Trabzonspor bu dönemi e, sürekli olarak, yani biz olmasak bile <clears throat> internet sitesinden basın aracılığıyla, yani medya bölümümüz aracılığıyla e, sürekli olarak delegelerimizi, taraftarlarımızı, e, basın mensuplarını bilgilendirerek geçecek. Yani böyle bir süreç yaşayacağız. Trabzonspor camiası beraber olduğu müddetçe, birlikte olduğu müddetçe Türkiye üzerinde değil, dünya üzerinde aşamayacağı hiçbir problem yok. Bir kere bunu bilmemiz lazım ama bunu doğru planlamamız lazım. Yani işi programdan, plandan uzak tuttuğun zaman bir yere gitme şansın yok. Bu ticarette de böyle yani. Kendi iş hayatımızda da bunu böyle yapıyoruz biz. Dolayısıyla <clears throat> bu beş yıllık süreç bana da farklı tecrübeler verdi.
Her türlü kupayı aldık. Şampiyonluk yaşadık. Ee, şampiyonluktan sonra nasıl sıkıntılar yaşanabileceğini de gördük. Ee, dolayısıyla artık benim de bir mazeretim yok. Bu gerçek yani. Yani bunun bilincindeyim. Dolayısıyla bu süreçleri artık biz çok daha mantıklı, çok daha doğru yürütmek zorundayız. Zorunda olduğum üzerine basarak söylüyorum yani. Buna biz zorundayız taraftarımıza karşı, delegelerimize karşı. İnşallah Allah bizi mahcup etmeyecek. Yani taraftarımıza mahcup olmayacağız. Trabzonspor hedefsiz kalmaz. Önümüzde şu anda e, kupa var, evet. E, Türkiye Kupası. Ligde de gidebildiğimiz en iyi yere gitmek var. E, bununla alakalı e, Trabzonspor tüm bunları anlatırken böyle bir soru sorduğun güzel oldu. Hani şey gibi anlaşılmıyor, anlaşılmasın yani. E, tabii yani Trabzonspor yarışmak zorunda yani. Konu ne olursa olsun, durum ne olursa olsun. Bunları becermek zorundayız biz. İnşallah Allah'ın izniyle bunları becereceğiz. E, Trabzon sokaklarında, tribünlerinde büyüyen biri için benim açımdan gelinebilecek e, son nokta. Yani e, bu yaşta Allah bize bu görevi nasip etti. Delegelerimiz sağ olsun geldi, destek oldu. E, çok gururluyum tabii. E, ama mesuliyetin de farkındayım. E, doğruları yapmak zorundayız artık yani bir şekilde bu artık daha bunun konuşulacak tarafı kalmadı bizim açımızdan. Çünkü her türlü sıkıntıyı, süreci şahsen ben de yaşadım. Neler yaşanabileceğini, sıkıntılar olabileceğini biliyorum, gördüm. E, yapılan, e, dolayısıyla artık hata yapma şansımız bizim çok az olması lazım. Çok iyi düşünmemiz lazım. Çok dikkatli hareket etmemiz lazım. E, camiamıza her şeyi çok iyi anlatmamız lazım. Sizlere çok iyi anlatmamız lazım. Delegelerimizle sürekli ilişki halinde, görüşme halinde olmamız lazım. Bunları yapmamız lazım bizim. Bunları yaptığımız müddetçe, doğruları anlattığımız müddetçe Trabzonspor camiası bize desteğini esirgemeyecektir. Buna eminim ben yani. Ee, bu kararı yönetim kurulu ortak alacak. Bunu söyleyeyim. Daha önce de bahsetmiştim. Ee, yani sadece bir iki kişinin verdiği kararlar olmayacak artık bunlar. Ee, Trabzonspor Yönetim Kurulu e, bana bir teknik direktör konusunda bir yetki verecek veya işte yönetimimizden başka birine. E, bu geçen sefer de bendim yani Abdullah, Sayın Abdullah Avcı zamanında. E, sağ olsun e, önemli bir hamle yaptık. E, kendisine buradan yere gelmişken tekrar teşekkür edeyim. E, bize yıllar sonra hani e, o şampiyonluk sevincini yaşattı. E, bu süreçte Trabzonspor <laughs> antrenör görevi gerçekten çok zor bir görev. Yani şehri biliyorsunuz, yapıyı biliyorsunuz. E, biz de öyleyiz yani. Başarısızlığa tahammülümüz yok. E, dolayısıyla çok önemli ve ciddi bir karar vereceğiz. E, bu karara verilmeden önce de tüm herkesin görüşünü alacağız, konuşacağız, değerlendireceğiz. Yani çok çabuk bir karar verilmeyecek. Yani insanların gözünde şu olmasın yani. Trabzonspor yönetimi toplandı, ha, sabah hocamız bu. Ya böyle bir şey yok. Yani artık bu tip riskleri alacak pozisyonumuz yok. Ha, yani en son vereceğimiz karar hep doğru mu olacak? Hayır, ama gerçekten ciddi emek harcayacağız, konuşacağız, değerlendireceğiz ve doğru karar bulmaya çalışacağız. Ee, bundan sonrası da biraz şey, e, yani şu andaki duruma baktığımız zaman da e, zaten sezonun sonuna doğru geliyoruz. E, Yani boşta olan antrenörler sayısı zaten kısıtlı. Ee, insanların, e, hocalarımızın çoğu görevlerinde, yani tercih edebileceğimiz insanların e, o kulüplere de bir saygısızlık yapma şansımız yok. E, çünkü Trabzonspor gelenek göreneklerine bu yakışmaz. E, dolayısıyla e, ilk toplantıdan sonra e, herkesin görüşlerini aldıktan sonra hani bu konuda daha net bir şey söyleyebilirim. Şu anda kimsenin görüşünü almadan hani burada çok bir kelime şey yapmak istemiyorum. Ee, İnşallah bu akşam toplantıdan sonra salı günü, çarşamba günü biraz daha netleşmiş olur. Ee, ben zaten e, Ahmet Bey istifa ettiği için kulüp e, durumunu da bildiğim için e, sıkıntı girmesin diye, yaşamasın diye aday oldum. E, aday açıklamamda da dahil olmak üzere e, sonraki süreçlerin tamamında kendisine teşekkür ettim. Dün de kendisini kapıda karşılayıp elini sıktım. Yani benim açımdan böyle bir durum yok. Yani belki bir yanlış anlaşılma olabilir dışarıda insanların gözünde. Ahmet Bey dediğimiz gibi bizim şampiyon başkanımızdır. Ee, yıllar sonra gelen şampiyonluğun baş mimarıdır. Ee, yani her zaman bunu söyledim daha önce de. Ee, Trabzonspor camia, Trabzonspor tarihini altın harflerle kazınmıştır. Ee, biz de inşallah onun gibi Trabzonspor'a yeni şampiyonluklar yaşatırız. Ee, İnşallah biz de yani o şansı yakalamış oluruz. Bunu diyeceğim sadece.